Buraya gelmek zorunda mıydım ben ya? Evet, söyleyin lan. Niye beni çağırdınız buraya? Yoksa savaş mı ilan edeceksiniz lan bize? Ha?
Hayır efendim. Size müttefikten bahsedeceğim. Müttefik olmalıyız.
Nasıl yani?
Yani dediğim şey, ee, Roblox güncellemesi yaklaşıyor. Ve biz yavaş yavaş kaçmaya başlıyoruz. Ve zorlanıyoruz. Ekonomimiz battı.
E yani bundan bana ne?
Efendim bunu demiyorum ben size. Ben size diyorum ki vatanımızla ve sizin vatanınızla yan yana birleşecek bizi kimse geçemez.
Evet doğru diyorsun da biz sizde niye müttefik olma- olmak isteyelim ki?
Efendim V on altı güncellemesinin geleceğini biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum ama kaç gün kaldığını bilmiyorum.
Efendim yedi gün kalmıştı. Bundan bir altı gün falan kalmıştır.
Nasıl ya?
Eğer bizim eğer müttefik olmazsak V on altının yeni güncellemesiyle bütün askerler bizim karşımızda olacaktır.
İyi de askerler gelmezse ne olacak?
O zaman bize daha tek bir yansın. Sonuçta yeni güncelleme bir şey icat gelmeyecek mi? Yeni haritalar gelmeyecek mi? Onları ele geçirmeliyiz.
Ama bize engel olacak düşmanlarımız var, bunu biliyorsun değil mi?
Evet efendim biliyoruz.
Senin şiven ya bu ya.
Efendim konumuza odaklansak daha iyi olur.
Doğru, ben unuttum. Neyse şimdi bize müttefik mi olmak istiyorsunuz?
Evet efendim.
Hayır bunu yapamayız. Bu çok riskli. Size pek güvenmiyoruz.
Efendim biz çöllerin askerleriyiz. Bize güvenmelisiniz.
Hayır güvenmiyorum. Ben sizinle müttefik olmuyorum. Yumruğu masaya vururum bak. Ben deliyim. Tamam mı?
Efendim iyi askerler gelirse ben sizi o zaman görürüm.
Bak bana artistik tavır yapma. Oğlum bir kodum yapışırsın ha. Vallahi savaş ilan ederim hepinizi patlatırım lan. Siz kimsiniz oğlum?
Efendim pardon pardon özür dilerim. Bakın bak. Biz sizden güçlüyüz ha. Bize böyle atar gider yapıyorsunuz ama biz sizden güçlüyüz.
Önce kendi, önce kendi ekonominize bakın oğlum. Bir tane adam öldüremiyorsunuz siz. Bizi mi öldüreceksiniz lan? Ha? Ne atar yapıyorsun oğlum? Askeri gücünüz bile daha, daha zor.
Efendim gerginlik yaratmadan burada gider miyiz?
Of size toplantı yaparım ben ya. Uf yürüyün gidin ya.
İşte şimdi sıçtık kakaya.
Ulan oğlum. Ulan lan. Ulan. Ne oldu efendim? Güncellemeye kaç gün kaldı senin haberin var mı? Çok az kaldı şu an. Lanet olsun, Cadılar Bayramı'nda hazırlıklı olmalıyız. Efendim biz zaten hazırlıklıyız. Ama sadece tek icadımız yol düzgün değil. Sadece karın altında yaşamak çok zor. Altında oğlum dışında sen mal mısın lan? Mal mısın? Efendim niye vuruyorsunuz? Doğru düzgün şey yap lan sen de. Valla sihirimi senden çıkartırım bak ben deliyim ha. Ben sizin deli olduğunu tüm cümle alem biliyor zaten. Buraya geldiğinde biri zaten sihirliyim bak. Gerçek dünyaya dönmek istiyorum sabahtan beri. Plan yapıyorum burada. Ben siz giderseniz biz de gideriz. Bunu biliyorum oğlum. Oyunu indirip oynayacağım işte. Sizi de yaratacağım. Efendim şu an siz oyunu komple indirmiş oluyorsunuz. Efendim o yönetici silah var ya. Efendim evet. Bu. Onu değiştirebilirsiniz. Bu sayede daha da güçlü oluruz. Hayır. Bunu daha sonra yaparız. Şu an tek yapmamız gereken şey hayatta kalmak. Hayatta düşmanlarımız çok güçlendi. Yavaş yavaş bizi alt etmeye yaklaşıyorlar. Derhal savaş çıkarmalıyız. En son savaşta neler oldu sen ne biliyorsun? Az kalsın canımızdan oluyorduk. Evet efendim de bu, bu konuda yapacağım bir şey yok. Ben savaş veririm. Mesela bu vatan haini gibisin oğlum. Niye savaşlara gelmiyorsun sen? Efendim benim yapabileceğim bir şey yok. Ben sadece yardımcıyım. Ha, öyle yardımcı ederim ha. Sen kimsin oğlum? Niye savaşa gelmiyorsun? Komutanın burada ölüyor. Efendim vurmayın ya. Hı, adam akıllı dur sen o zaman. Yürü git. Git gözüm görmesin seni. Git yürü lan. Gözüm görmesin seni. Şerefsiz seni. Hem savaşı gelmem hem de hesap soruyor ya. <sighs> Ne yapacağız ben de bilmiyorum artık. Kendimi mi imha etsem? Gerçi olan bana olmaz ki, askerlerim olur. O yüzden en iyisi oturayım. Yani o güncelleme kaç gün kalmış. Zaten bakmıştım. Ben iyice mala dönüyorum. Tövbe estağfurullah ya. Ulan. Ben aşağı ineyim bak. Oğlum böyle merdiven, merdiven yok ya. Ya bir çıkamadık o. Ah lanet olsun, lanet olsun, araştırmalarım bir türlü doğru mu değil mi bilmiyorum ama yeni güncelleme gelirse bizim sonumuz yaklaşmıştır demektir. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Of.